Korkusuzluk iddiamız yok. Cenab-ı Hakk'a güvenmek gibi bir beklentimiz var. Biz de beşeriz, herkes gibi. Evet, tarihte çok büyük kahramanlıklarımız var efendim, ama bunların hepsi Cenab-ı Hakk'ın e, bize lütfettiği e, sayede olan bir şey. Yani kendimizden bunu bilmiyoruz. O bakımdan çok bence veciz başlamış. Bir soru, bir sorun yok. Öyle eğer bu basitlik, zafiyet gösteren bir şey olsaydı işte Hazreti Musa aleyhisselam Cenab-ı Hak'tan şu an hatırladığım en az iki kez, hatta kardeşiyle beraber olanı da sayarsak üç kez قُلْنَا لَا تَخَافَا اِنَّنِي مَعَكُمَا أَسْمَعُ وَأَرَى. Hazreti Harun'la beraber de diyorlar اِنَّنَا نَخَافُ اَنْ يَفْرُطَ عَلَيْنَا اَوْ اَنْ يَطْغَى قَالَ لَا تَخَافَا اِنَّنِي مَعَكُمَا أَسْمَعُ وَأَرَى. Dolayısıyla şöyle demeli: Ya Rabbi, sen korkumu gidermediğin sürece ben korkağım. Sen üzüntümü gidermediğin sürece ben üzüntünün altında yığılır kalırım. Sen kolaylaştırmadığın sürece bana zor gelir. Böyle her işi Cenab-ı Hakk'a e, hamletmeli. Cenab-ı Hak'tan bilmeli. Sen hidayet etmeseydin وَمَا كُنَّا لِنَهْتَدِيَ لَوْلَا اَنْ هَدَانَ اللّٰهِ. O zaman tam kulluk e, ayarımızı böyle kalibre etmiş, düzgün bir yere gelmiş oluruz. Yoksa o bahset, bazı ifadeler kullanıyoruz bazen, işte korkusuzdu, şöyleydi, böyleydi, işte şöyle ederdi, böyle ederdi. Kişi üzerinden tarif ediyoruz ki bunlar doğru değil. Cenab-ı Hak, Hazreti Peygamber Allahümme la sehla illa ma cealtehu sehla. Ya Rabbi, senin kolay etmediğin şey kolay değildir. Her şey zor gelir bana demek istiyor. Ancak senin kolaylaştırdığın kolaydır. Dolayısıyla
Hocam insan tabiatında olan bir duygu diyebilir miyiz?
tabii yani tabiatında derken varlığımız o. Biz kendi başımıza güçlü, kendi başımıza korkusuz, kendi başımıza cesur, kendi başımıza nokta nokta değiliz. Herhangi bir insan gibi hepimiz çaresiz ve zayıf bir çareyiz. Cenab-ı Hak kuvvetlendirdiğinde kuvvetliyiz. Cenab-ı Hak korkumuzu giderdiğinde korkusuzuz, şecaat sahibiyiz. Cenab-ı Hak sağlık verdiğinde sağlıklıyız. Bazen de sağlığı kendinden biliyor. Ya benim bedenim benim bedenim diyor. İşte şöyleyim, böyleyim, hap yutmam, şunu etmem. Dünya konuşuyor. Bakıyorsun söylediklerinin hepsinin orijininde kendisi var. Halbuki yani Cenab-ı Hak e, bize sağlık nasip ediyor da sağlıklıyız. O sağlık vermese neyi, Nasıl sağlıklı olabilirdik ki düşüncesinde olmalı. Her varlığımızla alakalı böyle. Dolayısıyla Hazreti Musa'ya da diyemeyiz ya niye korkuyor falan. Nasıl niye korksun ki? Yani korku hissedince korkuyorum diyor. Ben onlardan adam öldürdüm diyor. Gidersem inni kateltu minhum nefsen ve ahâfu en yaktulun. Ben onlardan bir kişiyi öldürdüm, korkarım onlar da beni öldürürler diyor. Cenab-ı Hak demedi ki ya nasıl korkarsın? Korkma. Yani korkmamalısın demedi. Korkmasını, korkmamasını telkin etti ve emretti. Kendisine güvenmesini. İnneni ma'akuma. Ben seninle beraberim. Esma'u ve ara. Görmekteyim, işitmekteyim. Dolayısıyla bana itimaden korkmamalısın. O yüzden o küçücük yılandan korktuğunda da Cenab-ı Hak yine kendisine güvenerek demedi ya bu küçücük yılan sana ne yapacak gel geri. Dedi ki akbil ve la tehaf. Diğer ayette innehu la yekhafu ledeyyel murselun. Benim huzurumda elçiler korkmazlar. Yani ben onlara emniyet veriyorum. İnneke minel aminin. Kendisiyle ilişkilendirdi. İnnehu la yekhafu ledeyye. Ben sana eman vermişim, sana güvenlik sağlamışım. Korkunu gider dedi. Burada korkmaman gerek yani. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle ile ilişkili. Emniyettesin. İnneke minel aminin. Yoksa küçücük yılan o sana bir şey yapmaz gibi bir şey görmüyoruz ortada. Ee, Allah bir insana korkuyu musallat ederse karıncadan da korkar. Efendim, durduğu yerde kendinden de korkar. Hissettiğimiz güven duygusu Cenab-ı Hakk'ın bize lütfettiği büyük bir nimettir. Ya o nimetin kadrini biliriz ya da kendimizden biliriz. Allah bir hastalık nasip eder. Bakmışsın gölgenden korkuyorsun. Hepsi böyle. Yani sağlık, korku, efendim güç, kuvvet, ekonomik imkanlar hepsi kul sen vermeseydin benim hiçbir şeyim yoktu modunda ve kıvamında olmalı. Dolayısıyla da gayet normal yani bir sıkıntı yok. Nitekim şair de şeyin sonunu, beytin sonunu istiklali ancak Allah'a kullukla eşleştirdi. Yani korkudan emin olman, kendi müstakil ortamını, yurdunu koruman, onlar, bunların hepsi ancak Allah'a kullukla mümkün, yoksa ayaklar altında ezilirsin. Kanın ne olursa olsun yani. Kanla falan bir ilişkisi yok. Bedenle de bir ilişkisi yok. Genlerle de bir ilişkisi yok. İmanla ilişkisi var. O yüzden hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Demedi kaşıyla, gözüyle, ondan sonra boyuyla, posuyla. Hayır, inancıyla. Cenab-ı Hak'tan gelecek olan bir destek ile kul o muzafferiyeti ancak yaşar. وَمَا النَّصْرُ اِلَّا مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ.